Merhaba sevgili balıklar. Hukuksal sorunlarınızla ilgili bazı sorumluluklar ve angarya işler üstlenmeniz gerekebilir. Gün içerisinde zaman zaman dikkatinizin dağılması ve unutkanlık nedeniyle küçük sorunlar yaşamanız da mümkün. Bu yapılması gereken işlerin biraz süresini uzatabilir. Bugün üç Ekim iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay güne değişken ve hareketli enerjiler veriyor. Yakın çevre ilişkileri, seyahat ve iletişimle ilgili konular yoğunlaşabilir. Sabah saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'le ahenkli açı yapacak. Heyecanlı ve huzursuz enerjiler değişik ve farklı kavramlara bizi yöneltebilir. Akşam saatlerinde Ay, Aslan burcundaki Venüs'le sekstil açı yapacak ve yirmi on dokuzda boşluğa girecek. Sosyal ilişkilere ve sanatsal faaliyetlere zaman ayırıp eğlenceli ve hareketli bir akşam geçirebiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz